Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Dünyanın oluşumundan bu yana sismik yönden aktif bulunan bölgelerde depremlerin ardışıklı olarak oluştuğu ve sonucunda da milyonlarca insanın ve barınakların yok olduğu bilinmektedir. Bilindiği üzere yurdumuz dünyanın en etkin deprem kuşaklarından birinin üzerinde bulunmaktadır. Geçmişte yurdumuzda birçok yıkıcı depremler olduğu gibi gelecekte de sık sık oluşacak depremlerle büyük can ve mal kaybına uğrayacağımız bir gerçektir. Deprem bölgeleri haritasına göre yurdumuzun yüzde doksan ikisinin deprem bölgeleri içerisinde olduğu, nüfusumuzun yüzde doksan beşinin deprem tehlikesi altında yaşadığı ve ayrıca büyük sanayi merkezlerinin yüzde doksan sekizi, barajlarımızın yüzde doksan üçünün deprem bölgesinde bulunduğu bilinmektedir. Son altmış yıl içerisinde depremlerden ülkemizde elli sekiz bin iki yüz iki vatandaşımız hayatını kaybetmiş, yüz yirmi iki bin doksan altı kişi yaralanmış ve yaklaşık olarak dört yüz on bir bin dört yüz altmış beş bina yıkılmış veya ağır hasar görmüştür. Peki ya deprem nedir? Yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimlerin dalgalar halinde yayılarak geçtikleri ortamları ve yer yüzeyini sarsma olayına deprem denmektedir. Deprem, insanın hareketsiz kabul ettiği ve güvenle ayağını bastığı toprağında oynayacağını ve üzerinde bulunan tüm yapılarında hasar görüp can kaybına uğrayacak şekilde yıkılabileceklerini gösteren bir doğa olayıdır. Deprem kavramı aslında çok geniş bir kavramdır. Biz bu videomuzda depremi çok kısa bir şekilde özetledik. yirmi beş Nisan iki bin on beş tarihinde Nepal'de çok büyük bir deprem gerçekleşti. Şimdi o depreme bir göz atalım. yirmi beş Nisan on bir kırk civarında merkez üssü Nepal'in başkenti Katmandu'ya seksen bir kilometre mesafede yedi virgül dokuz şiddetinde bir deprem meydana geldi. Deprem nedeniyle hem Katmandu'da hem de Nepal'in bazı kentlerinde çok sayıda bina yıkıldı. Bunların neticesinde sekiz binden fazla ölüm ve on dokuz binden fazla yaralanma gerçekleşti. Bu bölgedeki depremler Hindistan ve Avrasya arasında kıtasal çarpışmalar boyunca gelişmektedir. Avrasya levhasının güneye doğru Hindistan levhasının üstüne aktif bindirmesi nedeniyle dünyadaki en büyük depremler bu zon üzerinde yer almaktadır. Bu çarpışma nedeniyle büyük depremler meydana gelmektedir.
yirmi beş Nisan iki bin on beş Nepal Katmandu depreminde görüldüğü gibi depreme dayanıksız yapıların şehrin yumuşak zemini ve deprem üreten diri fay zonu boyunca kurulmuş olması nedeniyle can ve mal kayıpları çok fazla oldu. İnsanlar bu noktada kaçıyor, uygun, güvenli yer arıyorlar. Şu an sizler bu videoyu izlerken dünyanın pek çok noktasında depremler meydana gelmekte. Nepal'de deprem sonrası gördüğümüz bu görüntüler insanı çok büyük bir endişeye sokuyor. Şimdi ise sırada Japonya'daki büyük deprem var. Gelin hep birlikte o anlara bir bakalım. Şu anda izlemekte olduğunuz görüntüler Japonya'daki depremin gelişimini aktarıyor. İşte deprem tetiklendi. Bu deprem yaklaşık altı dakika boyunca devam etti. Binalar adeta beşik gibi sallanıyordu o anlar. Bu sallanma tam altı dakika sürdü. Bu görüntüler ise bir havalimanından. Depremin şiddeti oldukça yüksek. on bir Mart iki bin on birde Tohoku, Japonya'nın doğu kıyısı dokuz şiddetindeki depremle sarsıldı. Bu büyüklük bu zamana kadar Japonya'ya vuran en yüksek depremi işaret ediyordu. Japon hükümeti felaketi resmi olarak Büyük Doğu Japonya depremi olarak adlandırdı. Başta söylediğimiz gibi bu deprem tam altı dakika sürdü ve felaket sonrasında bölgede otuz yedi metreye varan tsunami dalgaları meydana geldi.
Depremde on beş bin sekiz yüz yirmi sekiz kişi hayatını kaybetti. altı bin yüz yirmi altı kişi yaralandı ve iki bin yüz yetmiş üç kişi kayıp olarak belirlendi. Kara ve demir yolları ağır hasar gördü. Çeşitli yerlerde yangınlar çıktı ve bir baraj yıkılarak bölgede sel oluşturdu. Kuzeydoğu Japonya'da dört nokta dört milyon ev elektriksiz, bir buçuk milyon ev ise susuz kaldı. Deprem sonucu gıda sorunu oluştu. Bu görseller ise depremin öncesi ve sonrası olarak ikiye ayrılmış. Gelin hep birlikte depremin oluşum simülasyonunu inceleyelim. otuz Kasım iki bin on sekizde A B D Alaska eyaletinde yedi büyüklüğünde büyük bir deprem gerçekleşti. İşte Alaska'daki bir sınıfta dersin ortasında deprem meydana geliyor. A B D Jeolojik Araştırma Merkezi yedi büyüklüğündeki depremin merkez üssünün Anchorage kentinin on iki kilometre kuzeyi olduğunu duyurdu. kırk kilometre derinlikte meydana gelen sarsıntıdan sonra Alaska'nın güney sahilleri için tsunami uyarısı verildi. Ancak tsunami uyarısı depremden birkaç saat sonra iptal edildi. Kentteki bazı bina ve yollarda hasara yol açan depremde ölen ya da yaralanan olmadığı belirtildi. Çöken ya da yarılan yollar nedeniyle trafikte aksamalar yaşanırken Anchorage Havalimanı'ndaki kulelerin tahliye edilmesi nedeniyle uçak seferlerinde de gecikmeler yaşandı.
Son aylarda ülkemizde meydana gelen depremlerde hayatını kaybeden insanlarımıza rahmet diler, yaşanan depremlerle sarsılan vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.